Tilki ile Ali. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Masal masal mat atar, iki tilki ot satar. Bindim deve boynuna, düştüm Halep yoluna. Halep yolu gül pazar, içinde tilki gezer. Tilki beni korkuttu, kulağını burkuttu. Evet, zamanın birinde Ali derler bir genç varmış. Ana babasıyla yaşarmış Ali. Ailesine yardım için öküz güdermiş. Her sabah öküzleri alır, kırlara, bayırlara, bağlara, dağlara, taşlara öküz otlatmaya çıkarmış Ali. Fakat kendisine dadanan bir tilki varmış Ali'nin. Tilki Ali'nin tam azık zamanında, azığı bilirsiniz, yemek. Tam azık zamanında öğleyin oturduğunda Ali yemeğe başladığında gariban anasının kattığı domatesi, zeytini, peyniri, soğanı artık ne bulduysa o gün onu yemeye başladığında tilki gelir, ağzındaki lokmaları kapar gider ve karşısında yermiş, yalanırmış. Bir de alay edermiş Ali ile. Ali ne kadar uğraşsa, ne kadar zıplasa, koşsa, kovalasa da bir türlü bu tilkiyi yakalayamazmış. Tilki kurnaz olduğu kadar kıvrak bir hayvandır da zaten. Ali tabii çok sinirlenmiş. Her gün bu olay olurmuş. Ali yemeğini yerken lokmasını kaptığı gibi götürür. Ali hem rızkından olur hem onurundan. Yine böyle bir gün Ali yemeğini yiyor. Tilki geliyor, kaptığı gibi yemeği koşuyor. Ali tam onu yakalayayım derken pekmezi deviriveriyor. Ve hemen sinekler üşüşüyor çevresine. Ali bunlara bakıyor bakıyor ve bir el vurmada öldürüveriyor sinekleri. Tabii bir böbürlenme Ali'de, bir gururlanma ki sormayın. Bak diyor, vay be neymişim ben, bir vuruşta altmış aslanı öldürüverdim ha. Ve bu gururla, bu sevinçle köyüne gidiyor. Hemen bir demirci buluyor ve bir kılıç yapmasını istiyor demirciden. Tabii kendine göre bir kılıç. Kendi cüssesine uygun bir kılıç yap diyor demirciye. Ama şunu yaz. Bir vuruşta altmış aslanı öldüren kahramanın kılıcı. Tabii demirci güzel bir kılıç yapıyor ve Ali'ye veriyor. Ali yine çobanlık yaptığı bir gün ağacın altında dinlenmeye çekiliyor. Gölgede kestiriyor biraz. O bölgede yaşayan devler varmış. O devler Tabii acıkmışlar, yiyecek avına gelmişler, yiyecek avlamaya gelmişler. Bir bakmışlar ki bir genç oğlan, bu güzel bir menü olur. Fakat ağaçta asılı duran bir kılıç var ve üstünde de altmış aslanı öldüren kahramanın kılıcı yazıyor. Bunu duyan devler hemen paniklemişler. Ali o anda uyanmış devlerin paniklemesine. Korkmayın, korkmayın, benden size bir zarar gelmez. Siz bana bir zarar vermezseniz tabii. Tabii bu kısa tanışmadan sonra dost oluyorlar. Devler Ali'yi yaşadıkları yere götürüyorlar. Ve devler birkaç güne bir ormana çıkıp odun, ağaç getiriyorlar. İhtiyaçlarını karşılamak için. Sırayla yapıyorlar bu işi. Ali de artık orada yaşadığı için sıra Ali'ye geliyor. Ali, bana büyük bir urgan getirin bakalım. Bütün ormanı kapıp geleceğim diyor. Devler bütün orman giderse bizim halimiz nice olur diyerek korkuyorlar ve tamam tamam sen gitme diyorlar. Ali bu kurnazlığıyla bu işten kurtuluyor. Yırtıyor paçayı. Devler her sabah kalktıklarında atış talimi yapıyorlar. Güçlerini, kuvvetlerini korumak, sağlıklarını korumak adına kocaman kayaları, taşları alıp fırlatıyorlar. Yarışıyorlar. Sabah talimi, sabah eğitimi. Ali'ye de diyorlar ki Ali al bakalım yiğidim, sıra sende, bir fırlat da görelim taşları. Ali cebinden bir yumurta çıkarıyor, sıktırıyor ve sarısını akıtıyor. Diyor ki şimdi ben taşı elime alırsam böyle vıcığını çıkarırım, suyunu çıkarırım taşın. O yüzden gerek yok, ben taş fırlatmayı sevmem diyor. Devler bunu görünce yumurtanın sarısını kendileri de denemeye başlıyorlar. Sıkıyorlar taşları, kayaları, bir türlü suyunu akıtamıyorlar. Ondan sonra Ali'ye, Ali'den korkuyorlar, vazgeçiyorlar. Tamam tamam Ali yiğidim, <laughs> sen bayağı güçlüymüşsün. Ali günler geçiyor, devlerle yaşamak güzel fakat köyünü, anasını, babasını özlüyor. Ali'nin yarenlik ettiği bir topal dev var. Topal deve diyor ki gel gidelim, beni köyüme götür bakalım. Bana yoldaş ol, bana yaren ol. Yola düşüyorlar devle. E, Ali yorulduğunda devin boynuna biniyor. Dinlenerek gidiyor köyüne ve kimle karşılaşsalar iyi. Evet, Ali ile dalga geçen, lokmasını ağzından kapan o tilkiyle. Tilki bir bakıyor, <laughs> hay, hay bizim korkak Ali'ye bak hele sen. Bizim cılız Ali'ye bak hele sen. Adam olmuş da bir devin boynunda yolculuk ediyor. Ali bunu görür görmez, duyar duymaz zaten siniri var. Öç almak istiyor. Hemen atlıyor devin sırtından ve kılıcını kaptığı gibi tilki kahkaha atarken boynunu vuruyor. Tilkinin boynu bir yana, gövdesi bir yana. Dev bunu görünce biraz sendeliyor, sarsaklıyor.
Biraz da korkuyor zaten safça bir dev. Ali tekrar yola düşüyorlar devle. Eve geldiklerinde Ali büyük bir kahramanmış gibi davranıyor ve çıkıyor köy evinin damına. Baba getir bakalım kılıcımı, şu devin kellesini koparayım. Bize zarar verebilir burada. Dev safça ve topal olduğundan aksak aksak arkasına bile bakmadan kaçıp gidiyor. Bizim Ali de köyüne, ana babasına kavuşmuş oluyor.